Sıra sizde.
Buyurun, bu sizin. Bu da bizim Ali Kaptan.
Hayırlı olsun.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Ben Renan Bey'e benim payıma düşen otuz bin lirayı verdim kaptan. Şimdi bankaya gidip senin otuz bini çekip Renan Bey'e verelim, bu iş bitsin.
Tamam hadi gidelim, bitsin bu iş.
Teşekkürler Noter Bey. İyi günler.
Hayırlı olsun.
Sağ olun.
Hayırlı olsun.
Teşekkürler. Teşekkürler. Sağ olun. Ne kadar çokmuş.
Siz gene şanslısınız Ali Bey. Muameleniz şipşak oldu.
Şipşak bu mu?
Burası da lütfen.
Ali, ben beyefendinin parasını ödüyorum.
Ha. Hı. Öde tamam.
Buyurun.
Evet. Burası da.
Buyurun. Bunlar senin. Bunlar da benim.
Evet. Her şey yolunda değil mi?
Tamamen mükemmel bir şekilde.
Güzel. Siz paranızı aldınız mı?
Aldım. Tamamını aldım, teşekkür ederim. Hayırlı olsun.
Biz teşekkür ederiz. Her şey çok kolay oldu değil mi?
Ya.
Enteresan. Bankadan otuz bin lira kredi aldım. Para kasadan çıktı. Ben de elimi sürdüm, ne gördüm? Para gideceği yere gitti. <laughs> Garip, enteresan.
İnsan yaşadıkça neler görüyor Ali Bey.
Öyle.
E bana müsaade, ben gideyim.
Ben de çıkayım.
Ben tekneye gideceğim. İşçiler çalışmaya geleceklerdi bugün. Sen gelmiyor musun?
Benim birkaç işlerim var. Ben onları halledeyim, sonra görüşürüz.
İyi tamam. Çabuk gel.
Tamam, sonra görüşürüz kaptan. Allah'a ısmarladık Caroline. Her şey için teşekkürler.
Bir şey değil.
Ee, hadi bir çay söyle içelim. Bunun üstüne gider.
Burası iyi.
Pekala. Al bakalım paranı.
Zannettiğimden daha büyük bir iş çeviriyorsun. Böyle bir iş için bu para az.
Az mı?
Çok az.
Anlaştığımız kadar işte.
Yeni bir anlaşma yaparız.
Zararlı çıkarsın.
Ali ile konuşursam sen zararlı çıkarsın.
Demiştim sana zararlı çıkarsın diye. Çıktın işte.
Senin işin var burada? Para aldın, çoktan uçman lazım Hollanda ya da başka bir ülke.
Ya Ali kadar saf, senin kadar akıllı ortakları bir arada bulmuşken. Acelem yok. Bütün işlerim hallolsun, bir dakika durmam. Caroline,
Ne var yine?
gel seni de götüreyim. Beraber uçalım Hollanda'ya he? Ya da başka bir yere. Ne dersin? Ali artık çulsuzun teki. Üzerine kalacak borçlar da cabası. Ne yapacaksın onun yanında kalıp?
Sen haklısın aslında.
Tabii ya. Biliyor musun? Biz seninle iyi bir ekibiz. Sen gel, yükümüzü alıp pır uçalım buradan.